Herkese selam dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere video montajın temel kurallarını öğreteceğim. İlk öncelikle kendinize bir birkaç tane malzeme bulmanız lazım. Malzemeden kastettiğim bir tane ses dosyası şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu bir müziktir arkadaşlar. Ve şurada gördüğünüz videoları aşağı doğru aktarınız. Kendi yapacağınız videonuzda. Bunları hepini, hepsini aşağıya çektikten sonra arkadaşlar videonuzda böyle bir thumbnail çıkacak şurada. Şurada gördüğünüz bir thumbnail çıkacak. Buradan videolarınızı izliyorsunuz. Buradan da arkadaşlar video efekttir, geçişlerdir, ayarlardır, green screen'dir falandır filandır var. Burada geçişler var. Ondan sonra buradan videonuza metin ekleyeceğiniz yer var. Ondan sonra burada çıkartmalarınız vardır falandır filandır, yani anlatacağım bunlar. Burada da videonuza efekt koyabilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi. Buradan da kendi içeriklerinizi atacağınız yer burasıdır arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada gördüğünüz bir imleç var. Bu sağa sola gidebiliyor. Sonra burada bir ölçek var. Bunu yakınlaştırabiliyorsunuz, uzaklaştırabiliyorsunuz. Tabii ki istediğinize bağlı. Öncelikle videomuzu seçtiğimiz yerleri buradan görüyorsunuz şu şekilde. Ben bir ölçeği birazcık küçülteceğim. Öyle sol tarafa çektiğiniz zaman büyür. Yani büyük, ölçek büyür yani. Daha uzun bir yere görürsünüz. Sağ tarafa çektiğinizde de yakınlaştırır arkadaşlar. Şu şekilde tekrar geriye doğru çek arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere şu imleci sağa sola hareket ettirebiliyorum. Siz yeni başladıysanız, yani temel kuralları bilmiyorsanız, temel kurallardan öte sol tık ile burayı seçiyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz tarafı. Kesmek istediğiniz yeri imleci getiriyorsunuz. Videoyu ilk önce bir izleyin arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şu şekilde. Ben mesela burayı beğenmedim diyelim. Bu klipteki burayı beğenmediğim için bunu buradan şurada gördüğünüz C T R L B ile arkadaşlar C T R L B ile kesiyorsunuz. Sonra burada gördüğünüz alandan istediğiniz yere içine alacak şekilde bir kez daha C T R L B yapıyoruz. İsterseniz daha kısa olur, olması için burada gördüğünüz kesme makas işareti var. Bunu kullanabilirsiniz. Ben şimdi bunun arasını seçeceğim ve delete tuşuna basacağım. İsterseniz buradan basın. Ben delete tuşuyla siliyorum seçtiğimiz kısmı. Burada gördüğünüz üzere kliplerimiz var. Şurada da var. Ben şimdi detaylı olarak size anlatacağım neyin nasıl yapacağınızı. Ben mesela buradaki uzun kısmı istemiyorum dediğimizde delete'ye basabilirsiniz. Aşağıda da müzik var. Şurada gördüğünüz şekilde. Şimdi bunun sesini de kesmek istiyorum. Sağ tık dedik. Mesela klibi gizle diyebilirsiniz ve sesi ayır diyeceksiniz. Buradaki sesi ayırdan buradakini delete ile sileceksiniz arkadaşlar ve siliniyor. Aynı şekilde sesi ayır, tıkla, delete veya da buradaki gördüğünüz yer. Şimdi arkadaşlar videomuzda şöyle bir tekrardan bir izleyelim isterseniz. Şöyle bir video. Bu gördüğünüz yer akıyor.
Ben biraz sesini kıstım. Gördüğünüz gibi böyle videolarım var. Bunları gidip indirdim bir siteden. Telifsiz. Gördüğünüz üzere video böyle. Şu şekilde göstereyim size. Şöyle bir klip arkadaşlar. Anlayacağınız üzere. Şimdi gördüğünüz klibe bir kez tıklayın. Sağ tık yapın. Ve burada klibi gizle var. İsterseniz klibi gizleyebilirsiniz. Burada da efektler var. Renk ayarları var. Kırp ve döndür var. Kaplama, panla ve zoomla, dengeleme, animasyon, vurgula ve gizle gibi gibi gibi. Daha çok aşağı iniyor. Renk ayarları var arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Aynen bu şekilde bir renk yeri var. İsterseniz daha böyle canlı. İsterseniz bu şekilde. Daha biraz böyle katımsı böyle gamalı. İsterseniz de bu şekilde. Şimdi videomuza tekrar geçecek olursak gördüğünüz yere şu şekilde. Sol tarafta geçişler bölümünden istediğiniz şekili seçebilirsiniz. İstediğiniz biçimi. Ben bunu tuttum, sürükledim arkadaşlar. Tuttum, sürükledim. Burada gördüğünüz videoların arası var. İstediğim yere bunu koyuyorum. Sonra bir tane daha seçmek istiyorum. Mesela bunu seçtim. Ondan sonra bloklara gelelim. Yok. Süpür var, zoomla var. Mesela bu da güzel. Bunu da seçebilirim. Sonra uzaklaştır var. Bunu seçtim. En sonda da yakınlaştır var. Bu da videomuzun çıkışını gösterir. Çıkıştaki bitiş anını gösteriyor. Size öyle söyleyeyim. Arkadaşlar ilk öncelikle videomuza bir izleyelim. Nasıl oldu? Bakalım. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir efektle aşağı iniyor gördüğünüz üzere. Ben videomu biraz daha kısa olmasını istiyorsam mesela buradan şu bölümü sevmedim diyelim. Burayı bir kez tıklıyoruz ve buradan kes işaretine basıyoruz. İsterseniz C T R L B. Buradan bunu seçtim. Delete tuşuna veya da burada gördüğünüz üzere buradaki ikona tıklayarak silebilirsiniz. Ben bunu birazcık daha silmek istiyorum veya da kırpmak istiyorum. Bir kez daha tıkla dedim. Sonra burayı seçtim. Delete tuşuyla kapattım. Sonra buraya bir kez daha tıklıyorum. Burayı seçiyorum. Şu sondaki yeri delete tuşuyla veya da herhangi bir şeyle yapabilirsiniz. Şimdi böyle bir video var. Bu videoyu seçtik. Delete yaptık. Tekrardan kestik. Gördüğünüz üzere. Pardon. C T R L Z ile geri alırsınız bu arada. Buraya tıkladım. Delete dedim. Sonra buraya bir kez daha tıkladım. Kes dedim. Şurayı kel dedim. Kesti. Gördüğünüz üzere. Sonra buradaki efektler geri gitti.
Bir kez daha gördüğünüz üzere mesela bunu buraya koymak istiyorsanız bunu buraya koyacaksınız veya da böyle. Siz istediğiniz şekilde arkadaşlar keşfede keşfede zaten uygulamamız e, crack indirirseniz size daha iyi olur. Hem Türkçe hem kullanışı çok güzel. Ben öyle söyleyeyim. Yıllardır kullanıyorum. Laptopum olduğundan beri, montaj işine başladığımdan beri kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar videomuzu bir izleyelim. Müzik ile beraber devam ediyor. Gördüğünüz üzere. Bu şekilde indi. Efektler var. Bu şekilde geri geldi. Gördüğünüz gibi böyle bir yer oldu. Şimdi ise gördüğünüz gibi videomuzun çıkış kısmına geldi. Şimdi videomuzu tam bu tarafta durduruyoruz. Şu şekilde söyleyeyim. Videomuzun bitiş kısmına geldiğimizde şu alttaki ses tuşuna bir basıyorsunuz bir kere. Ses, ses kanalına tıklıyorsunuz. Sonra bunu imleci buraya getiriyorsunuz ve kes tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Videomuz o kadar çok uzun olur ki siz bunu seçmedikten sonra buradaki gereksiz kısmı siliyorsunuz. Müzik veya da ses. Sil dedik. Evet, gördüğünüz üzere videomuz ne kadarmış saniye olarak? yirmi altı, yirmi altı saniye. Şimdi arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi videomuzu izleyelim. Devam et dedik. Gördüğünüz gibi ikinci kısma geldi. Sonra buraya geldi. Şimdi ise böyle bir ekran geçiş şekliyle buraya geldi. Evet, videomuz sonlanmış bulundu. Arkadaşlar öncelikle ben size şunu bir söyleyeyim. Çok profesyonel bir şekilde yap, yani göstermek istemedim. Ben de tam yani bilmediğimden dolayı, ya biliyorum da yani o şekilde Adobe kullanıcıları gibi bilmiyorum. Yani ne açık söyleyeyim. Adobe kullanıcıları gibi bilmiyorum. Bu yüzden sizlere bugün yani giriş olarak nasıl diyeyim, bir daha böyle videolar gelebilir. Yani nasıl söyleyeyim size. Devamı gelecek arkadaşlar videoların. Yani devamı gelecekten kastettiğim başka. Mesela atıyorum burada vurgula ve gizle, krom anahtar, green screen, sonra falan yavaş çekim. O şekilde videolar gelebilir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bir yorum bırakırsanız bizi çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.